Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahul azim. Kur'an'daki diziliş sırasına göre Kur'an-ı Hakîm'in yüz on ikinci suresidir. İhlas, samimi olmak, dine içtenlikle bağlanmak, yüreğinin, gönlünün derinliklerinden gelerek samimi olarak Allah'a yönelmek, esaslarına sırf Allah rızası için uymak, esaslarını sırf Allah rızası için yerine getirmek anlamındadır. Mekke'de inmiştir, dört ayettir. İslam'ın tevhid akidesinin en özlü ve en anlamlı ifadesidir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki ya Muhammed aleyhissalatü vesselam, o Allah birdir. O Allah samettir. Samet, hiçbir şeye muhtaç olmayan ama her şeyin ona muhtaç olduğu demektir. Yani Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey Allah'a muhtaçtır. O doğurmamıştır ve doğmamıştır. Yani Allahu Zülcelal'e evvel veya ahir, anne baba isnat edilemez. Onun hiçbir dengi, hiçbir benzeri, hiçbir eşi yoktur. O tektir. Şüphesiz ki Allah doğru söyledi.